Merhaba, yazılımburda.com'un ikinci Java dersine hoş geldiniz. Bu derste operatörleri ve değişkenleri göreceğiz. Öncelikle yeni bir proje oluşturuyorum. Java Application seçip Next diyorum. Buna ders 2 diyelim. Paket adımız fark etmez, herhangi bir şey veriyoruz. Main class'ın adına main yazdım. Finish'e tıklayıp projemi oluşturuyorum. Daha sonra gri kısımları silerek hemen işe başlıyorum. İleride silmeyeceğim. Daha ilk dersler diye kafanız karışmasın diye siliyorum bunları. Evet, ilk ders ne görmüştük? System out println. Bu arada bunu Ctrl Shift ile, pardon, Ctrl Space ile açabiliyoruz. Mesela herhangi bir şey yazıp system nokta yazdık. Bunu kaybettik. Noktanın yanındayken Ctrl Space'e tıkladığımızda geri açabiliriz. Veya sistemdeyken noktayı yazmadan bile Ctrl Space'e basarsam gelecektir karşıma. İlk ders anlatmayı unuttuğum şey şu noktalı virgül. Bu noktalı virgül olmazsa kodun sonunda hata verecektir. Noktalı virgül gördüğünüz gibi hatası veriyor. Bunu her kodun sonunda koymamız gerekiyor. İlk başta unutabilirsiniz. Daha sonra kolay bir şekilde alışırız. Nokta virgüller arasına, pardon, tırnak arasına Hello World yazmıştık ve bunu çalıştırıp çıktığımızı görmüştük. Şimdi operatörlerde toplama ve yani işlemler, 4 işlem operatörlerimiz artı toplama için, eksi çıkartma için, slash bölme için ve yıldız çarpma için. Peki bunu nasıl kullanacağız? Öncelikle şuraya parametre kısmımıza tırnakları siliyorum. Çünkü tırnakları silmezsek, yani tırnaklar arasında yazdığımız şey println direkt aynı şekilde ekrana basacaktır. Yani 5 artı 5 yazarsam ekrana 5 artı 5 yazacaktır. Ama tırnakları silerse 5 artı 5 yazarsam işlemin sonucunu yazacaktır. Şuraları boşluk bırakayım, okuması daha kolay olsun. Gördüğünüz gibi 5 artı 5 yazdım ve bunu toplama operatörü sayesinde otomatik olarak toplayıp yazdı. Şunu 4 kere kopyalayayım hepsini. Bakalım. Buraya eksi yazarsam çıkartma işlemi, bölme yazarsam bölme işlemi, çarpma yaparsam da çarpma işlemi olur. Gördüğünüz gibi topladı, çıkarttı, böldü ve çarptı.
Bunlar bu şekilde neyin hangisi olduğunu karıştırmamak için bir de bunların yanına şunları slash koyarak, iki slash koyarak gri hale, yani yorum satırı haline getirebiliriz. Mesela bunları yorum haline getirirsem sadece bunu yazdı. Burası programcının görmesi için. Program bunu çalıştırırken, derlerken çalıştırmıyor. Şunu da yorum satırı haline getireyim hemen. Şurada bir şey anlatacağım. Tekrardan system out'u yazdım. Buraya hello yazdım. Bir de yanına bunun world yazmak istiyorum. Ama aynı şey için de yazmayacağım. Ya da hello world yazdım. Yanına bir de bunu 2 yazmak istiyorum. Toplama operatörümüz artıydı. Aynı şekilde bu birleştirme operatörü olarak da kullanılabilir. Yani şuraya gördüğünüz gibi hello world yazdım. Artı 2 yazdım. Yani 2 ile birleştir demek istedim. Yazdığımız zaman hello world 2 yaptı. Şuraya bir boşluk bırakırsam şöyle bir aşağıya şuraya boşluk bıraktığımız zamanki halini görelim. Gördüğünüz gibi burada boşluk yok. 2 hemen yanında. Şuradaki boşluğu koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi boşluk 2 şeklinde birleştirme oldu. Şunları yeniden. Şimdi aynı şekilde buraya da toplama eşittir dedim. Buradaki eşittirin bir anlamı yok yani. Dediğim gibi şurası ne yazıyorsa aynı şekilde oraya yazar. Ekrana yazacak kısımdır. Ne demiştik? Artı ile birleştiriyoruz demiştik. Artıya bastım. 5 artı 5. Bunları tırnak içine alalım. Parantez içine alalım ki toplama birleştir 5 birleştir 5 şeklinde değil. Toplama birleştir şu işlemin sonucuyla demek istedim burada. Gördüğünüz gibi toplama eşittir 10 dedi. Diğerlerini de tek tek bu şekilde yazabiliriz. Çıkartma. Bunu da tabii hata verdi yine. Bunu da yazdığımız zaman şunları boşluk bırakayım. Daha güzel gözüksün. Gördüğünüz gibi çıkartma yazdı. Aynı bu şekilde diğerlerini de yazabiliriz. Şimdi değişkenler konusuna girelim. Değişkenleri şu şekilde anlatayım.
Burada değişkenler sadece Java değil, bütün birçok programlama dilinin olmazsa olmazıdır. Şimdi şunları yazayım, ondan sonra ne olduğunu. Evet. Bir tane daha yapayım. Tamam. Şimdi bunlar nedir? Bunlar RAM'de değer tutan şeyler, öyle diyelim. Bu kutucuklara mesela integer anlamı tam sayı demektir. Şöyle mesela diyelim ki buna 5 diyelim. Artık bu içinde 5 değerini tutan bir integer'ımız var, kutucuğumuz. Float'a geçelim. Float da yine integer gibi ama bu kesirli sayıları tutar. Mesela 5.5. Noktayı biraz daha şey yapalım. Double yine float gibidir. Fakat daha büyük sayılar tutabilir. 5, 5, 5 şeklinde daha gider. Şu şekilde daha büyük sayıları tutar. Char yani karakterdir. Mesela bir tane A harfini tutar. Harfler için şunu kullanalım. Bir tane harf tutar. A olabilir. Büyük A olur. 3 olur ama tabii ki bu tam sayı şeklinde değil, sadece karakter olarak tutar. Yani mesela şu nasıl bir karakterse 3 de burada karakter olarak olur. String de karakterlerin toplamı gibi düşünürüz. Yani birden çok karakter tutabilir. Yani mesela kelime şeklinde veya yazılım burada yazarız şeklinde birden fazla karakterin veya tutulduğu şeydir string'de. Şimdi bunu burada uygulayalım. Öncelikle integer'ı bakalım. Öncelikle değişkenimizin tipi integer olacak. Çünkü tam sayı yapmak istiyorum. Fakat birden fazla integer'ımız olabileceği için hepsine isim vermemiz gerekiyor. Mesela nasıl hepimizin birer ismi var. Hepimiz birer insanız ve ismimiz var. Bunun gibi karıştırmaması için programın bir isim vermemiz gerekiyor. Sayı diyorum i ile. Çünkü Türkçe karakter desteği yok demiştim.
Eşittir operatörümüz var. Eşittir operatörümüzü kullanırsak artık bunun sayının içine integer değerinde, <clears throat> yani tam sayı değerinde bir değer atayabiliriz. Mesela 5 demiştik, 5 olsun. <clears throat> Ve noktalı virgülü unutmuyoruz. Şimdi sayı diye bir integer'ımız var ve içindeki değer 5. Yani şunun adı artık sayı oldu. Peki bunu nasıl kullanabiliriz? Çalıştırdık. Hiçbir şey yok. Bunu yine system out'un içine mesela buraya sayı şeklinde yazarsam sayı yazıyor. Çünkü demiştik ki tırnakların içine yazdığım şey aynı şekilde yazar. Tırnakları silersek ne oluyor? Gördüğünüz gibi buradaki sayı sarı renkte, buradaki sayı da sarı renkte oldu. <clears throat> Yani bunun amacı, bunun demek istiyor ki program bize senin burada kullandığın şey işte bu. Bunun değeri de 5. Yazıyorum. Yani çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi 5. Bir tane daha integer yapalım. Sayı 2 olsun. Eşittir. Diyelim ki 3. Noktalı virgül koyuyorum. Sayı artı sayı 2 dersem sayı neydi? 5. Yani burası 5 oldu. Sayı 2 neydi? 3. Yani burası 3 oldu. Yani aynı sonuç. Sonucumuz değişmedi gördüğünüz gibi. Şimdi float'a bakalım. Float sayı eşittir 5.5 dedim. Hatamız neymiş? Double diyor. Şöyle yapalım. Float sayı olmalı, sayı şöyle 0.5. Burada bize double'dan float cast dediğim zaman bunu ileride göreceğiz casting'in ne olduğunu. O yüzden float geçip double'a geçelim direkt. Sayı eşittir 5.5 dedik.
Double ile float aynıdır zaten. Double float'un daha uzunu. Yani daha uzun değer atabildiğimiz. Sayı dediğimiz zaman 5.5 yazacaktır gördüğünüz gibi. Ne vardı başka? String vardı. Ya da önce karaktere bakalım. Char karakter diyelim. Eşittir ne olsun? Mesela bunda dikkat etmemiz gereken şey tırnaklar içine yazmamız. Eğer tırnaklar içine yazmazsak gördüğünüz gibi hata verecektir. Tırnaklar içine pardon, bu şöyle. Bu arada eşittir operatörü, bu da operatör. Eşitleme operatörü. Bunu tek tırnaklar arasında yazacağız. Karakterde tek tırnak, string'de çift tırnak arasında yazıyoruz. Sistem buraya karakter yazdığımız zaman çalıştırırsak gördüğünüz gibi A harfi geldi. İkinci bir tane daha yazalım. Gördüğünüz gibi hata veriyor. Çünkü karakter sadece bir tane karakter tutabilir. Mesela ünlem olsun. Ya 3 demiştik. Bunları tabii toplamada kullanamayız çünkü bu karakter. String demiştik. Hepsinin yani birden fazla karakterin birleşimidir. String'i kullanalım. String yazı diyelim. Bir tırnak arasına yazılım burada diyorum. Bunu bu şekilde yazabildiğimiz gibi ayrıca buna nokta virgül koyup yazı eşittir bu şekilde de iki satırda da halledebiliriz. Fakat böylesi daha kolay geliyor benim. Buraya yazı dedik ve çalıştırdık. Yazılım burada yazdı. Peki bunlar bizim ne işimize yarayacak? Yani buraya direkt ben gelip Yazılım burada yazardım. Böyle de hallederdim. Hani sadece buraya yazı yazıp daha mı kısalttık? Hayır. Mesela bazı durumlar olabilir ki bu yazıyı biz birden fazla yerde kullanacağız diyelim. Bunu her seferinde yazmak yerine veya kopyala yapıştır yapmak yerine bunu kullanabiliriz. Veya bir kullanıcıdan mesela bu yazıyı biz kullanıcıdan almış olabilirdik. Kullanıcının ne yazacağını bilemezdik. Kullanıcı girdi buraya. Diyelim ki isim yazdı. İsmini yazdı buraya, isim yazdı. Biz bunu aldık, yazının içine attık. Bir yerde kullandık biz bunu. İşte merhaba isim diye kullandık. O şekilde bir kullanım alanı yapabiliriz ve bizim için kolay olacaktır. Aynı şekilde bir hesap makinesi yaptığımız zaman ikinci dersin başında onu yaparız. Yavaş yavaş dersi bitireceğim çünkü. Mesela integer a sayısı istiyoruz ve ikinci bir integer b sayısı istiyoruz. Bunu bu şekilde yazabildiğimiz gibi ayrıca a virgül b yazabilir çünkü aynı tip olacaklar. X de integer. A sayısı bir b sayısı istedik. Daha sonra system println'le a artı b yaptık. Ve burada da arada kullanıcı bize a'nın ne olduğunu, b'nin ne olduğunu kendisi söyleyecek. A'ya 4 dedi diyelim. B'ye de gitti 7 verdi. 11 bulduk. A'ya gitti 3 verdi. B'ye gitti 7 verdi. Bu sefer işlemimizin sonucu değişti. Yani kullanıcı burada değiştirebiliyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir kullanım alanı var değişkenlerin. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Umarım anlaşılır bir ders olmuştur. İleride zaten kullandıkça ve siz pratik yaptıkça daha iyi bir şekilde anlarsınız bu konuları. Pratikle integer neydi, string neydi şu anda karıştırıyor olabilirsiniz. Fakat dediğim gibi pratikle artık bunlar çok kolay bir şekilde aklınıza gelecek ve hemen yazabileceksiniz. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.